Sizce milletvekilleri aldıkları maaşları hak ediyor mu?
Kesinlikle hak etmiyorlar. Asgari ücret kadar maaş alsınlar, ülkelerini ne kadar sevdiklerini görelim.
Haram zıkkım olsun. Kendilerine çıkacağı zaman bir şey pijamayla geliyorlar. Bize geldiği zaman hiçbiri yok mecliste. Haram zıkkım olsun vallahi.
Bence etmiyorlar. Şöyle düşünüyorum ben ya. Milletvekilleri bir aylık benim aldığım emekli maaşını alsınlar. Geçinebiliyorlarsa hak ettiklerini düşüneceğim.
Kesinlikle hayır. Adaletli değil çünkü. Bir alt tabaka eziliyor, onlar yaşıyor. Bir işte yaptıkları yok yani. Parmak kaldırıp indirmekten başka hiçbir şey yaptıkları yok.
Kesinlikle hayır. Önce emeklilerini bir düşünsünler. Asgari ücrete bir baksınlar, bir de ev kiralarına bir baksınlar. Eğer bir vergilerden, mergilerden yükseltmeyi düşünüyorlarsa da kendi maaşlarından düşürerek ekonomiye katkıda bulunsunlar. Bunu böyle düşünüyorum.
Yani aldıkları maaşları hak etmek değil, oradaki oturdukları koltukları bile hak etmiyorlar. Geneli de bilgisiz, kültürsüz insanlar. Biz de onları seçiyoruz. Suç onlarda değil, suç bizde. Sadece onların çıkarı maaşları değil. Öyle bir yan gelirleri var, bir hayli implantları, otelleri, misafirhaneleri, sülalelerine hastaneler, ameliyatlar. Her türlü konfor onlara veriliyor. Onlar orada rahatça yiyorlar. Hak ediyorlar mı? Onu onların vicdanına bırakıyorum. Varsa vicdanları konuşsunlar, o kadar.
Etmiyorlar. Haram olsun aldıkları maaş. Benim hakkım haram olsun onlara. Bir emekli olan bir insan 60-65 yaşına kadar 30 sene hizmet veriyor. Milletvekili iki dönem milletvekili yaptı diye emekli oluyor. 100 küsür bin lira para alıyor. Öteki 15 bin lira alıyor. Onu da çok görüyorlar.
Hayır, hak etmiyorlar çünkü başka yerlerden de maaş aldıkları için hak etmiyorlar yani.
Bence hak etmiyorlar. Hizmet anlamında halka daha iyi hizmet etmeleri gerekiyor ama maalesef etmiyorlar yani.
Etmiyorlar. Biz alıyoruz 15 lira, onlar alıyor 150 lira. Kaç para aldığını da bilmiyorum da. Ne yapıyor onlar parmak kaldırmaktan başka?